Ne oluyor ya bunlara?
Ay hiç bilmiyorum Süreyya Hanımcığım.
Kocam da kocam.
Aşk sarhoşu anacığım bunlar, aşk sarhoşu.
Aa galiba öyle.
Bir şey diyebilir miyim?
Söyle.
Güldük, eğlendik. Değil mi? Kurtlarımızı döktük bir güzel. Aynen. Süreyya Hanım, umarım siz de memnun kalmışsınızdır, eğlenmişsinizdir.
Çok.
Oh, çok güzel. Efsane Hanım, siz de eğlendiniz mi?
Eğlendim Ferman abi, teşekkür ederim.
Ee, hadi dağılalım. Tamam. Dağılalım.
Hadi dağılalım, hadi.
Ya, ay.
Ay. Tamam, sağ ol. Ne oldu?
Ne oldu? Gülizar yengem yok.
Aa, kız Gülizar'ı unuttum. Bir dakika, yalnız bir şey diyeceğim. Ceylan da yok.
Oho. Tamam. Kimse ses çıkarmasın. Bırakın gelmesinler, gözünü seveyim. Tamam, tamam. Tamam ya. Onlar bir yolunu bulurlar. Boş verin. Ay, ay, geçelim. Hadi gidelim sen de.
İyi geceler.
Aa, sevda koydum.
Adını...
Oldu o zaman, iyi geceler.
İyi geceler canım.
İyi geceler.
İyi geceler. İyi geceler.